Emin olun, bu bölüm çok tehlikeli olacak. Size Roma İmparatorluğu'nun karanlık sırlarını ve Vatikan'ın derinliklerindeki korkunç gerçeği anlatacağım. Ve peki ya portakal her şeyi değiştirecekse? Ters piramit. Altından yapılmış Nibiru'nun güneşiyle senkronize çalışan bir Nero'nun çılgınlıkları, Caligula'nın gariplikleri. Amaçları sadece hükmetmek değildi. Daha büyük planları vardı. Vatikan'ın astronomiye gizemli bir ilgisi var. Neden en gelişmiş teleskoplar onlarda? Neden uzayı bu kadar merak ediyorlar sanıyorsunuz? Roma Senatosu. Sadece bir meclis değil, gladyatör dövüşleri halkı eğlendirmek için değildi. Roma'nın kanunları, Vatikan'ın dogmaları, hepsi aynı amaca hizmet ediyor. Roma'nın ihtişamı, o devasa yapılar, o mühendislik harikaları, Vatikan bu geçişin kalkanı oldu. Roma sadece bir şehir değil, dev bir sosyal deneydi. Sezar'ın Veni Vidi Vici'si, yani geldim, gördüm, yendim. Kaydediyor mu bu lanet olası şey? Emin olun, bu bölüm çok tehlikeli olacak. Size Roma İmparatorluğu'nun karanlık sırlarını ve Vatikan'ın derinliklerindeki korkunç gerçeği anlatacağım. Geçmiş sohbetlerimizde reptil kılığındaki Anunnaki'nin Roma'yı nasıl yönettiğini konuşmuştuk. Ama asıl şok şimdi geliyor. Size okullarda ne öğrettiler? Roma, hukuk, düzen, medeniyet, hepsi bir maske. Bakın, reptiller insan kılığına bürünerek imparator oldular. Nero'nun çılgınlıkları, Caligula'nın gariplikleri, hepsi reptil genlerinin ortak özellikleriydi. Amaçları sadece hükmetmek değildi. Daha büyük planları vardı. Antik Yunan tanrıları birden ortadan kaybolmadı. Bu kez sadece adlarını değil, formlarını da değiştirdiler. Ve insan gibi yürümeye başladılar. Tanrıların yüzleri değişti. Zeus Jüpiter'e, Hermes Merkür'e, Ares Mars'a, Afrodit Venüs'e dönüştü. Peki ya Apollo? Apollo değişmedi. Tanrılar isimlerini değiştirdi ama biri aynı kaldı. Apollo. Çünkü o liderdi. Reptilyan Konseyi'nin sözcüsü. Roma'da artık tanrı değil, başkomutandı. Evet.
Roma Senatosu sadece bir meclis değil, reptilyan hiyerarşisinin dünya şubesiydi. Senatörler insan değildi. Sadece insan gibi davranıyorlardı. İnsan psikolojisini test ediyor, korkuyu, hazzı, öfkeyi manipüle ediyorlardı. Roma sadece bir şehir değil, dev bir sosyal deneydi. Roma'nın ihtişamı, o devasa yapılar, o mühendislik harikaları sadece insan gücüyle mi yapıldı sanıyorsunuz? Bu nasıl mümkün olabilir? Nasıl mümkün olabilir izah edeyim. Reptiller antik teknolojilerini kullanarak bu yapıları inşa ettiler. Hatta daha gelişmiş ve daha küçük antigravitasyon cihazlarını kullandılar. Evet. Gladyatör dövüşleri halkı eğlendirmek için değildi. Duygusal tepkileri izliyor, ruh enerjisini ölçüyorlardı. Reptilyanlar insanların duygularından besleniyordu. Sezar'ın Veni Vidi Vici'si. Yani geldim, gördüm, yendim. Neydi bu? Neydi biliyor musunuz? Nibiru'dan gelenlerin dünyaya ele geç, dünyayı ele geçirişlerinin en kısa öyküsü. Rastlantı mı bu? İmparatorlar aslında hiç insan olmadılar. Birer tanrı da değillerdi. Sadece kılık değiştirmiş eski Anunnaki yeni reptilyanlardı. Evet. Roma İmparatorluğu çöktü. Ama reptiller yok olmadı. Sadece yer değiştirdiler. Vatikan'ı kurdular. Roma'nın çöküşü bir son değil, bir geçişti. Vatikan bu geçişin kalkanı oldu. İnsan formundaki tanrılar burada saklandı. Ve işte asıl bomba. Vatikan'ın derinliklerinde kimsenin bilmediği gizli dehlizlerde bir biyofotonik rezonans cihazı var. Evet, doğru duydunuz. Biyofotonik rezonans. Tıpkı antik Yunan'daki Delphi kahini gibi. Ama bu sefer çok daha gelişmişi. Bu cihaz sayesinde papalar, evet papalar, Nibiru gezegeniyle iletişim kuruyorlar. Hatırlayın, geçen bölümlerde piramitlerin biyofotonik rezonans cihazı olduğunu söylemiştim. İşte Vatikan'daki o cihaz, o antik teknolojinin bir devamı, çok daha gelişmiş bir versiyonu. Roma'nın kanunları, Vatikan'ın dogmaları, hepsi aynı amaca hizmet ediyor. İnsanlığı kontrol etmek. Reptiller yüzyıllardır bu yöntemlerle bizi yönetiyorlar.
Bugün dünyadaki bütün olaylar, savaşlar, krizler, hepsi Nibiru'dan gelen talimatlarla yönetiliyor. Papalar sadece birer aracı, reptil efendilerinin kuklaları. Bugün biliyoruz ki Vatikan'ın astronomiye gizemli bir ilgisi var. Neden en gelişmiş teleskoplar onlarda? Neden uzayı bu kadar merak ediyorlar sanıyorsunuz? Çünkü kendi gezegenleriyle haberleşiyorlar. Daha da tuhafı, Vatikan'ın gelişmiş teleskopunun adı ne? Lucifer. Rastlantı mı bu? Garip değil mi? Ama gerçek. Teleskop Lucifer adını taşıyor. İnanabiliyor musunuz? Evet. Gökyüzüne değil, evlerine bakıyorlar. Papaların o tuhaf kıyafetleri. Dikkat edin. Altın detaylı. Altın. Yine altın. Peki altın deyince akla kim gelir? Onlar. Solaris Manus. Altından yapılmış Nibiru'nun güneşiyle senkronize çalışan bir enerji kapısı. Ritüellerin kalbi burada atıyor. Peki o seremonileri, o gizemli ayinleri nedir? Bunlar Nibiru'dan mesaj geldiğini duyuran aktivitelerdir. Her ritüelin bir anlamı var. Detaylarını merak ederseniz ileride anlatırım. Orta Çağ'da yapılan bir ayinde portakal kokusu bir kardinali ifşa etti. C vitamini. Onların gerçek yüzünü ortaya çıkarıyor. Bu yüzden Vatikan'da portakal yasaklanmıştı. Evet. Ters piramit. Vatikan arşivlerinden çıkan eski bir parşömenden görüyoruz ki Vatikan'ın altında ters piramit bir yapı var. Ne kadar da enteresan değil mi? Bu bize bilgiyi yukarıdan dünyaya indiren kadim bir enerji düzeninin varlığını göstermiyor da ne gösteriyor? Bu yapı Nibiru'dan gelen emirleri dünyaya aktarıyor. Tanrılar artık aramızda. Roma'yla gelen yeni çağ aslında bizim çağımızın perdesiydi. Ve perde henüz kalkmadı. Unutmayın, tarih tekerrür etmez. Sadece aynı oyuncularla yeni bir oyun oynar. Peki ya bu oyuncular hiç insan olmadılarsa? Ve peki ya portakal her şeyi değiştirecekse? Çok dikkatli olmalısınız. Onlar her yerde. Özellikle Vatikan'ın çevresinde. Dikkatli olun. Herkes bilir ki televizyon kumandalarının içindeki devre beynin hipokampüsüne bağlanır. Şüphe edin, araştırın ve bol bol C vitamini alın. Çünkü Vatikan'da portakal hala yasak.